Selamun aleyküm canlarım. Geyikli iskelesine geldik. Yani bizim köyümüze burası yakın. Denize bir havasına, suyuna hasret kaldık. Bir geldik. Dalgalara ayağımıza çarptırıyoruz canlarım. Çok güzel, temiz hava. Gündüz gelsek buralar tabii daha güzel olur. Şezlonglar hepsi kapalı. Bizim köyümüze burası bir saatlik yol canlarım. Akşamları gelip böyle stresimizi atıyoruz. Dalga ayaklarımıza vuruyor. Hava karanlık ama gene de bu havayı, bu güzelliği görmenizi istedim. Yeter, fazla ileri gitmeyin. <laughs> Su çok güzel, girin. Evet, birazdan girersiniz. Etekleriniz ıslanacak anneciğim ya. Çok güzel. Deniz hemen dibinde, evler de. Çok güzel. Sen daha dün gittin mi Eser denize? Efendim? <laughs> Hadi. Aşamalarınızı giyin de öyle girin. Kısa da olsa canlarım, sizlerin de görmesini istedim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gündüz olsa burası çok güzel olur ama gece de bak her yer ışık. Mesela düşeceksin. İyi seyirler diliyorum canı, canlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ha?